Merhaba, 20 Ocak 2022 Perşembe günü için arkadaşlar iki karşılaşma seçtim. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir 7-8 maçta var arkadaşlar. Yani oynanacak fazla bir maç yok. Ama Cuma'ya en sonunda arkadaşlar geliyoruz artık. Bu hafta içi benim başım ağrıyor arkadaşlar ya. Yani saçma sapan bir kupa maçları bilmem ne. İnanın arkadaşlar yani maç videoyu yayınlıyorum. Maçlar bittikten sonra yani şöyle bir bakıyorum ben bunu nasıl yorum o derecede yani. Artık canım sıkılmaya başladı. Özellikle bu Nesine de değerli dostlar. Oran da yok, bir şey de yok arkadaşlar. Yani gerçekten yani Nesine'den oynuyorsunuz. Tamam, hak veriyorum arkadaşlar. En iyisi o. Yani öbür tarafta da çok paranız gidecek arkadaşlar. Yani öyle bir sistem. Hiç kimsenin değerli dostlarım, hiç kimsenin İddaa oynamasını istemem. Bir kere söylüyorum arkadaşlar. Yani eğer çok şeyseniz de kaçın yani arkadaşlar. Yani yeni başladıysanız falan bu sigara bırakma gibi arkadaşlar. Şükür 10 gündür sigara da içmiyorum arkadaşlar. Kurtulmak üzereyim. Dünkü maçlarda arkadaşlar Beşiktaş maçını üst demiştim. Alt bitti değerli dostlar. Onun dışında Real Betis, Alaves arkadaşlar. Yanılmıyorsam üst 3.5 alt herhalde arkadaşlar. Bu 3.5 üst oldu. Bu 3.5 üstten son 15 günde kaybettiğim 7. 8. kupon arkadaşlar ve çok yüklü. Yani çok yüklü. Bildiğiniz gibi değil. Bu Preston Sheffield United'da değerli dostlar 2 oldu. Karşılıklı gol var. Üst değerli dostlar. 2'den 0 artık aklınıza ne gelirse. Ve bu Beşiktaş maçı için değerli dostlar bu Brighton karşılıklı gol var. Artı Juventus alır. Yani oynamadım değerli dostlar. Yani o Beşiktaş, yani Türkiye mecbur kalıyoruz arkadaşlar. Yani normalde yani Türkiye Ligi'ne mecbur kalıyoruz. Şöyle bir listeye bakıyoruz. Aldık elimize arkadaşlar. Galatasaray Kasımpaşa mesela değerli dostlar. Öncelikle videolarıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı minnettarım arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Gigabyte harcıyorsunuz. Bilmem ne arkadaşlar. Mesela arkadaşlar buyurun. Tersler yani 3 maç arkadaşlar. 3 maç. Yani diğer ligler, yani bu Hollanda Ligi'ne size demiştim arkadaşlar. Yani dikkat edin diye değerli dostlar. Artık 3 maça tek maç oynayanlar varsa arkadaşlar şu 2 oranla ilk yarı 2-13 oran bakın arkadaşlar. 2 maç sonunda 2'den 0 arkadaşlar. 35 mi? 30. 30 arkadaşlar. İlk yarı 2 13 yani işte kafanıza nasıl yatar bilemem arkadaşlar. Bir bakalım. 3-3'te 250 değerli dostlar. İlk yarı bu Ajax maçı var değerli dostlar. Yani hiç oranla yok arkadaşlar. Yani diğer maçlarda var. Bunlarda yok değerli dostlar.
Yarı. Vallahi arkadaşlar işte yani gösteriyorum değerli dostlar. İçinizden gelenleri oynayın. Yani bir tane takılmaz oynayın. Farklı sitede oynayın ama arkadaşlar. Nesine de 3 maç yapmış. Şimdi Galatasaray Kasımpaşa arkadaşlar, Galatasaray hoca değiştirdi. Ve 4-2 arkadaşlar Hatay'da kaybetti maçı. Kasımpaşa yani ben vallahi arkadaşlar Kasımpaşa gitti. Çok kötü diye diyordum ama yani felaket maçlar kazandı değerli dostlar. Özellikle bu Giresun'u yenmesi. Yani Giresun beraber, yani bazı şeylerin planı olacak arkadaşlar. Giresun Kasımpaşa'yla beraber olsa 26-19, yani alta 7 puan. Yaklaşık 2,5-3 maç fark atacak. Yani her şey hesap kitap işi arkadaşlar. Yani bizim bu kupon tutturma gibi. Olayı görmek arkadaşlar. Mesela maç bitiyor arkadaşlar. Abi çok para kaybettik. Abi şunu kaybettik. Abi bunu kaybettik. Yani şans olacak değerli dostlar. Şans. Arkadaşlar ben bu maça karşılıklı gol var diyorum. Değerli dostlar her iki takım da gol atar. 1.59 orandan değerli dostlar. Valla ne olur bilmem arkadaşlar. Yani şu ilk yarı 2'ye bir 5-10 lira. 2'den 0 değerli dostlar. 2'den 0 neymiş? Yani öyle, yani bunları anlattığım için her gün anlatmak istemiyorum arkadaşlar. Yani denenebilir değerli dostlar. Ama yani Galatasaray'ın da durumu çok kötü. Arkadaşlar şöyle bir bakın. 27 puan. Kasımpaşa'nın yenerse 24. Galatasaray 27 değerli dostlar. Acayip bir lig yaşanıyor. Zaten Türkiye Ligi'nden uzak durun arkadaşlar. Burak Elmas seçildiği gün demiştim arkadaşlar. Yani Ali Koç'un durumuna düşerdi. Ali Koç da ilk yılında neredeyse küme düşecekti. Değerli dostlar. Şöyle iç sahaya bakalım. Galatasaray 5-2-3, 13'e 9. 5 maç, 10 maçtan 5'inde puan kaybetmiş bir Galatasaray. Kasımpaşa'ya bakalım. İşte deplasmanda arkadaşlar şey yendi. Yani bir galibiyet var. O da Giresun. Değerli dostlar. Yani karşılıklı gol var diyorum değerli dostlar. İkinci maçımızda arkadaşlar Roma Lecce maçı 1.25 altı oranlar arkadaşlar. Valla maç yine Roma, yani karşılıklı gol var üst falan gösteriyor ama kupa maçı değerli dostlar bu. Yani kupa maçlarında da arkadaşlar yani tahminlerimiz çok zor. Yani bu aralar yani farklı farklı şeyler olmaya başladı değerli dostlar. Üst alta pek girmek de istemiyorum değerli dostlar. Roma'nın da ligde yani değerli dostlar pek öyle istenilen gibi gittiğine de yani Cagliari bile zor yendi arkadaşlar. Juventus'u 3-1'den yanılmıyorsam 4-3 yenildi. Yani ligde de durumu iyi değil. Şöyle bir bakalım. Karşılaştır. Puana bakalım arkadaşlar. 35 puanı var.
Yani Avrupa, yani Şampiyonlar Ligi'ne girelim dese arkadaşlar 7 puan. 2, yani ligde de iyi değil değerli dostlar. İtalya iyi bir lig oynuyor. Vallahi arkadaşlar ben maç sonu 1 olacağını düşünüyorum. Üst, alt bilmem ne hiç girmek istemiyorum değerli dostlar. Şöyle bir şeye bakalım. Spinazzola bu Dünya Kupası'nda yanılmıyorsam. Pardon, Avrupa Futbol Şampiyonası'nda sakatlanmıştı arkadaşlar. İyi futbolcuydu. Daha hala kendine gelemedi. Ne kadar 6 ay geçti. 7 ay olacak. Yani nasıl bir sakatlıkmış. Günümüzde ilerledi değerli dostlar. Valla 1 diyorum arkadaşlar. Yani 1, 1,5 falan hiç içimden gelmiyor. 1,5 desek 1.37. 2,5 desek arkadaşlar 1.66. Bizi tamamen 2,5'a itiyorlar. 2,5 üst 1.48 olur diye 1.39'a kesmişler değerli dostlar. Normalde ilk yarının 1.5 üstü olması lazım arkadaşlar. Maç sonu 1 diyoruz arkadaşlar. İki maçımız bu. Valla Alanya Hatay arkadaşlar. Yani bu Türkiye Ligi'nde arkadaşlar. Yani yorum yapamıyorum ben. Çoğu arkadaş da arıyor. Yani nerede zor maç onu soruyorlar arkadaşlar. Her maça bir de iddia yapıyorsunuz değerli dostlar. Her maça iddia yapılmaz arkadaşlar. Her maça iddia yapan adam hayatta iddia kazanamaz arkadaşlar. Bir kupon yaparsın arkadaşlar, kapatırsın. Abi her maça gol var. Her maça ilk yarı, her maça maç sonu, bilmem her maça korner. Bu böyle olmaz arkadaşlar. Yani her maça iddia yapmayın değerli dostlar. Onu demek istiyorum. Yani Alanya Hatay maçı var değerli dostlar. Valla ne olur? Yani bu da karşılıklı olur. Ben 1-1 falan olur diyorum arkadaşlar. Yani fazla bir şey olacağını da düşünmüyorum değerli dostlar. 1-1 1 alacaksa Alanya. Sanmıyorum. Yani hoca değişti arkadaşlar. Yani o Bülent'ten kurtuldu. Yani bir iki maç bilmem ne. Hocam hoca değil arkadaşlar. Alanya'da takım değil, onu söyleyeyim. Yani bana 1-1 gibi geldi arkadaşlar. Arsenal Liverpool 2.90 2.60. Valla ben 2.5 3.5 alt diyorum arkadaşlar ama kupa maçı. Kupa maçı değerli dostlar. Bir bakmışın ilk yarı 2.5 üstü olmuş. Öyle bir maç değerli dostlar. Yalnız Liverpool'da çok eksik var arkadaşlar. Arsenal'da Kolasinac, Saka, Aubameyang, Suarez. Bu çok klas bir futbolcu arkadaşlar. Ben çok hoşuma gidiyor bu futbolcu. 30 yaşında Arsenal'da. Neyse arkadaşlar, bu Alcantara, Elliot, Phillips, Origi ama şey de yok arkadaşlar. Mane falan da yok. Yani o Salah falan Avrupa Afrika Kupası'ndalar. Yani onları geçmemişler. Bayağı bir eksik var arkadaşlar. Yani eksik var bayağı bir. Yani iddia oynayacaksanız da ona göre arkadaşlar yapın. Şöyle bir saate bakalım. 10 dakikada bağlayacağım arkadaşlar. Valla bu Elche ben 1 diyorum arkadaşlar bu maça. Yani şöyle bir bakalım karşılaştırmalara. Şöyle bir Elche'ye bir bakalım. Villarreal maçını da bildik. Yani 4 günde bir futbol oynuyor Real Madrid arkadaşlar. Şimdi 8, 12, 16, 6, 10, yani o da oynuyor ama yani bir de kupa maçı oynadı, kazandı değerli dostlar. Yani vallahi arkadaşlar ben yani bir oynadım bu maçı arkadaşlar. 1, 2,5, 6 oynadım. Yani attım bir 10 lira 20 lira gelir gelmez arkadaşlar. Size oynan falan diye demiyorum. Başka Atletik Bilbao Barcelona. Bu maçı da arkadaşlar ben karşılıklı gol var olarak görüyorum. Değerli dostlar. Yani şimdi kupa maçında bizim şeylerimiz tutmuyor. Arkadaşlar maçlarımız bu. Dediğim gibi PSV Eindhoven Ajax maçları var arkadaşlar. Bakın burada 3 maça çevirmiş. Yani şeyde oynayabilirsiniz değerli dostlar. Farklı sitelerde onlara yani küçük miktarlar atabilirsiniz. Başka da şey yok arkadaşlar. Yarın yani müthiş maçlar var. Özellikle Hamburg, St. Paulo, Almanya 2. Jong PSV Excelsior maçı var değerli dostlar. Hellas maçı var arkadaşlar. Bayağı bir maç var. Lyon Saint-Étienne maçı var. Yani şöyle ligler var. Ligler oynayalım arkadaşlar. Yani güzel maçlar var değerli dostlar. Mesela Jong PSV Excelsior pek şey olacağını sanmıyorum arkadaşlar. Üst olur. Nedir o? Pek. Yani şike olacağını sanmıyorum. Jong PSV de bayağı iyi. Bu arada en iyi takımım. Ha İddaa oynamıyorum mu? Oynamıyorum. O ayrı. 29 puanı var. 43 değerli dostlar. Yani böyle bir yarın 2-3 kupon yapabiliriz. Yani şöyle bir hızlı hızlı geçebiliriz değerli dostlar. Sonra işte cumartesiye geliyoruz değerli dostlar. İngiltere Championship de var arkadaşlar. Bura iyi karıştı arkadaşlar. Müthiş. Yani daha da karışacak arkadaşlar. Daha da karışacak. Şöyle saatimize bakalım arkadaşlar. Bu İtalya'da da arkadaşlar habire vereyim dedim. Hiç nasip olmadı yani. Bu maçlardan bir yani bir iki maçta vermek istiyorum. Çünkü oranlar da iyi arkadaşlar. İngiltere 2 değerli dostlar. Burada karıştı arkadaşlar. Burada bütün. Yani rekabetli bir lig izliyoruz arkadaşlar. Sivas'ta Fenerbahçe mesela, Hatay arkadaşlar pazar günü mesela. Fenerbahçe Sivas'ta arkadaşlar cumartesi günü. Yani ilk devredeki maçı hala gözümün önünde. Neyse arkadaşlar, her şey gönlünüzce olsun. Mutlu bir perşembe günü diliyorum. Arkadaşlar ufak miktarlarda oynayan şu şeye bir girelim arkadaşlar. Yarın cuma artık maçlara değerli dostlar. Yani zaten oynayacaksanız arkadaşlar kendinizi üzmeyecek miktarlarda burada seçin. Tek maç arkadaşlar. Atın gelirse gelir arkadaşlar. Dünkü gibi yani Beşiktaş maçı bile üst olmuyor arkadaşlar. Beşiktaş maçını izlediniz mi arkadaşlar?
Yani kaçan bir neyse arkadaşlar. Geçmişe dönmeye gerek yok. Her şey için teşekkür ediyorum. Videolarımı izledikten sonra lütfen abone olmayı unutmayın. Bir beğeni de bırakırsanız minnettar olurum. Hoşça dostça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Her şey için teşekkür ediyorum.